Sağlığını düşünen arayıp gelir beni bulur. 1958 doğumluyum. Kuyucak'ta yaşıyorum. Evlendikten sonra Antalya'ya gittim. Antalya'da 10 sene kaldıktan sonra köyüme dayanamayıp geri döndüm. 25 senedir bu işi yapıyorum. Çok hevesle, çok zevkle yaptığım bir iştir. Yani yaptığımdan haz ve mutluluk duyuyorum. Torosların eteklerinden olgunlaştığı zaman topluyoruz. Onun toplama zamanı Eylül'den sonra başlıyor. Topladığımız gilikleri biz gilik diyoruz. Çekiyoruz makinede. Eskiden tokmaklarla dövüyorduk. Bütün bu işi yapan kadınlarla bir araya gelip imece usulü yapıyorduk bunu akşama kadar. 10 arkadaş bir araya gelip kırıyorduk akşama kadar. Ondan sonra bidonlara ıslatıp orada 2 gün bekledikten sonra şarahmanaya alıp süzüyoruz. Posadan ayrılan suyu durulandıktan sonra 8-10 tane tava hazırlayıp, büyük kazanlar hazırlayıp o durulanan suyu döküyoruz kazanlara. Altını ateşliyoruz. Odun ateşini bolca harlı kaynatıyoruz. Onun içindeki su oranı bitinceye kadar. Posanın şeyi temizlenene kadar, içindeki şerbeti temizlene kadar üstünden posanın su tutuyoruz, kazanlara ekliyoruz. Kazanlarda kaynaya kaynaya koyulur, içindeki su oranı gidinceye kadar, koyulaşıncaya kadar kaynatıyoruz. Koyulaştıktan sonra kazanları sıcak haliyle kazanların üstüne dülbent bağlayıp onu tekrar süzeriz. O kazanlarda soğudu mu ambalajlarını alırız. Müşteriye göre, müşteri neyde isterse ona göre ambalaj yaparız. Müşteri kavanozda ister, bunda veririz. 50-60 kilo destilerde ister, ona doldurup veriyoruz. Devamlı bittiğinde benden gelip alıyorlar. Yani bunun her şeye faydası var ki bu kadar 50 ton pekmez kaynıyor senede Kuyucak'ta. Gidiyor, nereye gidiyor? Mutlaka bir faydası var da gidiyor. Ben özellikle kendim yaparım bunu, çok titizlikle, temizliğine, şeyine özen göstererek yaparım. Soğuk şıraya plastiki batırırım, kaynar suya başka bakır kap batırırım. Sağlıklı olması için. Soğuk olduğu için plastik zarar vermez ama sıcağa plastik batırılmaz. Ben kendim öyle yaparım.
Oğlum bizim numarayı şuraya koy verin, andız pekmezi arayan bizi bulsun. Nerede yetişirse yetişsin, mümkün değil bizim köyümüzde yetişenin tadını vermez. Dünyanın en güzel köyü Kuyucak'tır. Andız pekmezi arayan Kuyucak'ı bulsun.